Doğaya bıraktığınız soğan parçaları enerjilerin kaynağına geri dönmesini sağlarken olumlu düşüncelerinizi ve tutumlarınızı sürdürmeye devam edin. Yaydığınız enerji bu sürecin önemli bir parçasıdır. İyi enerjiler çekmeye devam ederseniz bu korumanız daha da güçlenir ve pozitif enerjilerin size ve çevrenizdeki insanlara dönmesini artırır. Ayrıca çevrenizdeki insanlarla olan bağlarınızı gözden geçirmeniz önemlidir. Bu ritüel yalnızca kendinizi korumakla ilgili değil, aynı zamanda enerji alanınıza kimin girmesine izin verdiğinizi değerlendirmenizle de ilgilidir. Bazı insanlarla olan etkileşimlerin ardından nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Eğer bilmeden size negatif enerji gönderen kişilerle iletişim kuruyorsanız, bu tür etkileşimleri sınırlamak için adımlar atabilirsiniz. Ritüelin etkisini uzun süre korumak için bu süreci periyodik olarak tekrarlamanız faydalı olacaktır. Özellikle stresli dönemlerde ya da üzerinizde negatif enerjilerin biriktiğini hissettiğinizde ritüeli tekrarlamak iyi bir fikirdir. Her dolunayda bu ritüeli uygulamak enerjinizi temiz ve korunmuş tutmanın etkili bir yolu olabilir. Şimdi, nazara uğradığınızı veya düşmanlarınızın size zarar vermek istediğini gösteren işaretleri anlatacağım. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz soğan ritüelini acilen yapmanız gerektiğini bilmelisiniz. Bu işaretleri tanımak, bu koruma ve enerji dönüşüm sürecine ihtiyacınız olup olmadığını anlamanıza yardımcı olur. Bazen hayat, fiziksel olarak fazla çaba harcamamış olsanız bile sürekli yorgun hissettiğiniz durumlar sunar. Mantıksız bir şekilde ortaya çıkan bu sürekli yorgunluk sadece günlük hayatın yükünden kaynaklanmıyor olabilir. Başkalarının size yönlendirdiği negatif enerjileri emiyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra açıklanamayan bedensel ağrılar yaşayabilirsiniz. Özellikle sırt, omuz veya baş ağrıları gibi belirtiler görünürde bir fiziksel sebep olmaksızın ortaya çıkıyorsa bedeniniz etrafınızdaki negatif enerjilere tepki veriyor olabilir. Bu ağrılar enerjik bir dengesizliğin göstergesidir ve eğer temizlenmezse zamanla daha fazla gerilim ve rahatsızlık yaratabilir. Zihinsel belirtiler de önemli ipuçlarıdır. Kendinizi istem dışı, sürekli olumsuz düşüncelerle dolup taşarken bulabilirsiniz. Bu düşünceler genellikle çevrenizden aldığınız negatif enerjilerin bir yansımasıdır. Zihninizi endişeyle doldurabilir, odaklanmanızı zorlaştırabilir ve iç huzurunuzu kaybetmenize neden olabilir. Bu durum, negatif enerjilerin temizlenmesi gerektiğine dair açık bir işarettir. Bir diğer yaygın belirti ise artan huzursuzluk hissidir. Normalde sizi rahatsız etmeyen küçük şeyler orantısız bir şekilde sinirlenmenize neden olabilir. Küçük sorunlar gözünüzde büyür ve sabrınız hızla tükenir. Bu sinirlilik çevrenizde biriken negatif enerjilere bir tepkidir ve günlük yaşamınızdaki dengeyi bozar. Eğer bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız soğan ritüelini bir an önce yapmanız gerektiğine dair bir uyarı alıyorsunuz demektir. Negatif enerjiler sadece fiziksel ve zihinsel sağlığınıza zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda ilişkilerinizi ve hedeflerinize ulaşma yeteneğinizi de olumsuz etkileyebilir. Soğan ritüeli, bu negatif enerjilerden arınmanız ve hayatınıza yeniden denge ve huzur getirmeniz için ihtiyacınız olan şey olabilir. Son olarak şükran duymanın önemini unutmayın. Şükretmek, pozitif enerjiyi hayatınıza çekmenin en güçlü yollarından biridir. Bu ritüel sayesinde yalnızca kendinizi değil, çevrenizi de koruyabilir ve enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Ritüelin sonunda soğana, doğaya ve kendinize teşekkür ederek süreci pozitif bir titreşimle tamamlayın. Hiç sıradan bir soğanın üzerinize yönlendirilen zararı tersine çevirebilecek bir anahtar olduğunu hayal ettiniz mi? Bu videoda hayatınızı değiştirebilecek eski bir sırrı keşfetmeye hazır olun. Basit ama güçlü bir yöntemle olumsuz enerjilerden nasıl korunabileceğinizi öğrenin. Soğan ritüeli görünmeyen düşmanlardan korunmak için nesiller boyunca kullanılmıştır. Bu videoda bu ritüeli pratik ve etkili bir şekilde nasıl uygulayacağınızı göstereceğiz. Ritüelin hayatınızda yaratabileceği etkiye inanamayacaksınız. Sadece soğanı doğru bir şekilde nasıl keseceğinizi öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda bu ritüelin arkasındaki sembolik gücü de anlayacaksınız. Videonun sonunda kendinizi korumak ve çevrenizdeki enerjiyi değiştirmek için güçlü bir araca sahip olacaksınız. Gerçekten dönüştürücü bir deneyime hazır mısınız? Hazırsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda şu ifadelerden birini paylaşmayı unutmayın. Bana edilen tüm kötülük iki katıyla geri dönüyor. Soğanın kötülüğü, uzaklaştırma gücüne inanıyorum. Hangi ifadeyi tercih ettiğinizi bizimle paylaşın. Budizm'deki karma yasası, iyi ya da kötü, yaptığımız her şeyin bir şekilde bize geri döneceğini öğretir. Ancak bu kavram sadece Budizm'e özgü değildir. Dünya genelinde birçok kültür, yaydığınız enerjinin kaçınılmaz olarak size geri döneceğine inanır. Bu ritüel kimseye zarar vermekle ilgili değildir. Yalnızca size yönlendirilen enerjilerin ister olumlu ister olumsuz olsun geri dönmesini sağlar. Soğanın bu ritüelde kullanılması, enerjilerin geldikleri yere dönmesini sağlamak için sembolik bir yoldur. Antik çağlardan beri soğan birçok kültürde güçlü bir koruma ve arınma aracı olarak görülmüştür. Soğanın çevresindeki enerjileri emme yeteneğine sahip olduğu düşünülür. Adeta ruhsal bir sünger gibi çalışır. Bu ritüel kimseye zarar vermekle ilgili değildir. Çevrenizdeki enerjileri dengelemekle ilgilidir. Eğer biri size iyilik diliyorsa bu olumlu enerji güçlenerek o kişiye geri dönecektir. Aynı şekilde size olumsuz enerjiler gönderildiğinde bu olumsuzluk soğanın sembolik gücü aracılığıyla geri döner. Soğan burada bir enerji aynası gibi çalışır ve size gönderilen enerjiyi yansıtır. Eğer bir arkadaş, aile üyesi veya size yakın bir iyilik diliyorsa bu enerji karşılık bulur ve aranızdaki olumlu bağı güçlendirir. Ritüel saldırmak ya da zarar vermekle ilgili değildir. Yalnızca yayılan enerjiyi geri göndermekle ilgilidir. Bu ritüel özellikle kendisini kıskançlık, nazar ya da başka bir olumsuzluk tarafından hedef alındığını hissedenler için faydalıdır. Bu enerjiler genellikle ince ve fark edilmez olabilir. Ancak son derece rahatsız edici etkiler yaratabilir. Soğan ritüeli kimsenin hayatına doğrudan müdahale etmeden kendinizi korumanın bir yoludur. Soğan gönderilen enerjiyi iyi ya da kötü yakalar ve geri gönderir. Biri size başarı, mutluluk veya sağlık diliyorsa bu ritüel olumlu enerjileri daha da güçlendirerek o kişilere geri gönderir. Şimdi bu ritüelde soğanı nasıl seçeceğinizi ve hazırlayacağınızı öğrenmeden önce videonun sonuna kadar kalmanın önemini vurgulamak istiyorum. Her bilgi ritüelin başarıyla uygulanabilmesi için gereklidir. Soğan seçimi rastgele yapılmamalıdır. Kullanacağınız soğan büyük bir özenle seçilmelidir. Lekesiz, bozulmamış ve taze bir soğan tercih edin. Soğanın bütünlüğü, kanalize edilen enerjinin saflığını simgeler. Soğan enerjileri emip yansıtacak kadar büyük, Ancak kolay ve doğru bir şekilde kesilebilecek kadar da yönetilebilir olmalıdır. Ayrıca soğanı seçip hazırlayacağınız ortam da son derece önemlidir. Sakin, kendinizle barışık bir şekilde konsantre olabileceğiniz bir yer seçin. Ritüeli aceleyle ya da kaotik bir ortamda yapmak uygun değildir. Soğanı hazırlarken ortaya koyduğunuz enerji ritüelin sonucunu etkiler. Soğanı elinize alıp tutarken size yönlendirildiğini düşündüğünüz enerjiler üzerinde bir an düşünün. Etrafınızdaki insanları, son zamanlarda karşılaştığınız durumları gözden geçirin ve hangi enerjilerin geri gönderilmesi gerektiğine odaklanın. Eğer biri size iyi enerjiler gönderdiyse bu iyilik için minnettarlık duyun ve soğanın bu pozitif enerjiyi o kişiye geri göndermesini hayal edin. Öte yandan kendinizi kıskançlık, haset ya da nazarın hedefi olarak hissediyorsanız bu enerjilerin soğan tarafından emildiğini ve geri gönderilmeye hazır olduğunu hayal edin. Soğan parçalarını sakladığınız alanı temiz tutmak son derece önemlidir. Bu alanın temiz ve düzenli kalmasını sağlayarak oluşturduğunuz korumanın düzensiz enerjilerden etkilenmesini önleyebilirsiniz. Mümkünse bu ortamda beyaz bir mum ya da tütsü yakın. Bu alanı arındırmaya ve pozitif enerjinin akışını sağlamaya yardımcı olur. Unutmayın, ortamın fiziksel temizliği enerjik temizliğe de katkı sağlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu içerik sizin için ilham verici olduysa kanalımıza abone olarak bu yolculuğumuza katılabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir önemli içeriği kaçırmazsınız. Bu videoda paylaşılan ritüel ve bilgiler üzerine düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Sizce bu ritüel hangi durumlarda en etkili olabilir? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Diğer izleyicilerle düşüncelerinizi paylaşın ve birlikte daha derin bir anlayış geliştirelim. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşarak pozitif enerjiyi yaymamıza yardımcı olabilirsiniz. Belki bu bilgiler onların hayatında da dönüştürücü bir etki yaratır. Kanalımızda spiritüel ritüellerden enerji temizliğine, Budist öğretilerden kişisel gelişim ve farkındalık konularına kadar pek çok değerli bilgi bulabilirsiniz. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Hep birlikte büyüyebilir ve öğrenebiliriz. Videomuz hakkında düşünmek, yorum yazmak ve paylaşmak yalnızca size yeni bir bakış açısı kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda enerjinizi daha da güçlendirir. Pozitif değişim için ilk adımı birlikte atalım. Unutmayın, hayatımızdaki enerjiyi dönüştürmek ve huzur dolu bir dünya yaratmak bizim elimizde. Sizin yorumlarınız, fikirleriniz ve katkılarınız bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pozitif enerjiler sizinle olsun.